İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım bir balık burcuna bakacağım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün arkadaşlarım 17 Aralık Pazar günü. Şöyle fincanınızı açtım. Görün siz de fincanınızı balıklar. Evet, bir yüzleşmeniz var. Bu yüzleşmeden sonra hem karşı taraf rahatlayacak hem siz rahatlayacaksınız. Bakın burada böyle bir yatmış, böyle bir ya bir anne olacaksınız ya baba ya da dışarıdan bir kişiden böyle bir haber alacaksınız. Sanki burada kundakta bir bebek çıkmış. Birinizin evlendikten sonra anne ya da babanız yanınızda kalacak. Yani belki imkanlardan dolayı, belki kendine bakamadığı için, belki de yalnız hissettiği için ya da siz kendiniz isteyerek alacaksınız yanınıza. Bir sabit yerim olamadı diye çok üzülüyorsunuz. Birinizin böyle bir yıllarca aynı evde oturmayı şey yapamamışsınız. Yani oradan oraya, oradan oraya ya kendi eviniz olmadı ya da sattınız başka bir yerden aldınız ama ya da şehirlere ip değiştirdiniz ama bir sabit yeriniz olamamış. Bir sabit yeriniz belli olacak sizin. Hatta birkaç yeriniz olacak. Birkaç kapınız olacak kendinizin. 1, 2, 3. 3 tane yollara gidip gidip geleceksiniz. Sizi başkalarıyla görüştürmek istemeyen biri var. Sanki onlarla görüştüğünüz zaman bir şey hissediyor. Hiçbir şey yok ortada. Seni benden soğutuyorlar diyor sanki. Üstünüze üstünüze geliyor. Aşkınıza hiç kimse engel olamayacak. Yani siz sevdiğiniz kişiyle beraber aynı yola devam edeceksiniz. Endişeleriniz var ama çok mantıken saygılı bir şekilde oturtturduğunuz zaman çok güzel bir hayat çizginiz olacak. Hayat yolunuz beraber el ele tutuşup aynı yolda yürüyeceksiniz. Ama korkularınız var, yok değil. Ama onun ailesinden korkuyorsunuz, ayırmalarından ya kendi ailenizden korkuyorsunuz ama siz birbirinizi sevdiğiniz sürece, sevginizin arkasında durduğunuz sürece hiç bu aşkı, huzurunuzu, evliliğinizi ya da sevgili olayınızı yıkamayacaklar. Sanki kocaman bir soru işareti olmuş kafanızda. Hepsinin üstesinden geleceksiniz. Siz güçlendikçe daha mükemmel olacak her şey.
Biriniz çok titizsiniz. Bitmeyen bir evde bir çalkantı var. Hani bir temizlik yaptığınız zaman bir gün biter ya da ikinci gün biter ya da en olmadı üçüncü günü biter. Ama sizin hep böyle çok fazla şey yapıyorsunuz. Uzun uzun kendinizi ya da orada stres atıyorsunuz diyebilirim. Elinizde bir mendil gibi çünkü silgi bezi gibi bir şey var. Burada çok sinirlerinizi geren birisi var ama uzak durun. Hiç uymayın bile. Damarınıza damarınıza basacaklar ama hiç uymazsanız da bir şey olmayacak aslında. Dönmediğinizde, dönmedikçe telefonda ağzına geleni söylemiş. Dönmedikçe siz ağzına geleni söylemiş. Temelli böyle soğumuşsunuz öyle yaptıkça kökten bitirmişsiniz siz de. Sanki böyle elinizde şey var. Hani böyle eski hani şeylerde zamanlarda kullanılan taşın üstünde çamaşır dövmek için ne derlerdi ona? Böyle bir tahta bir şey. Aynı onun gibi elinizde bir şey var. Güç aslında güç kazanacaksınız gitgide korkularınızı yeneceksiniz. Şu an kendinize örnek aldığınız kişinin hayatı gibi o yoldan tutturup gideceksiniz aslında. Yani çok mu durumu düzgün oldu, o işten mi parayı buldu? Yani onun yolundan devam ediyorsunuz. Ben bildiğim yoldan gideceğim. Örnek almışsınız birine kendinize. Bakın iş başarılarınız ardı ardına gelecek sizin. Sanki bir diş böyle bir kahkahalar atıyor gibi. Birisi size kahkahalar atıyor gibi. Yani ama ve gülümseyerek bazı şeyleri söyleyecek yüzünüze karşı ama kinayene bir gülüş değil bu. Sevinçten gülüş. Sizin iyi olacağınız için gülüş. Evet, burada böyle kendinizle gurur duyuyorsunuz. Kötü alışkanlıklarınız yok. Gece gündüz eve girmemezlik yapmıyorsunuz. Veya ne bileyim evinizi aksatmıyorsunuz. Bayansınız ya da erkeksiniz ama yani kendinizle yine gurur duyuyorsunuz. Benim hiçbir şeyim eksik değil diye düşünüyorsunuz ve de öyle. Huzur vereceksiniz karşınızdaki insana. Eleştirmeyeceksiniz, suçlamayacaksınız. O zaman geçiminiz daha güzel olacak karşınızdaki kişilerle. Kelepçeli bilezik gibi bir şey çıkmış. Kendiniz biriniz bayanlar için söyledim bunu, biriktirip bir parayla alacaksınız. Ya da siz eşinize mi almayı düşündünüz baktığınızda. Dün gibi eşini çok daha hala çok seven bir erkek yüzü çıktı. Belki bu sizsiniz ama daha 15 yılda geçse, 20 yılda geçse eşini dün gibi seviyor bu kişi.
Kaybetme korkusu sarmış bir erkeğin içini. Yani aman kaybedeceğim, aman öyle olacak, aman böyle olacak. En kötüsünü düşünmeye başlamış artık. Hep dualarınızı ediyorsunuz, ediyorsunuz. Bakın burada. Hayatınız güzel olması için, huzurlu olmanız için, bereket için. Çok endişelenmişsiniz bazı şeyler için ama bir iki aya kalmadan çok muhteşem güzel bir şeyler yaşayacaksınız siz. Çat kapı gelecek birileri var. Çat kapı gelecekler bunlar kimse. Yani aniden biz geldik diyecekler. Telefon hızlanması olacak. Mesaj, telefon. Böyle birini aracı koyacaksınız. Arattıracaksınız hayırlı bir iş için. Sizi dinlemiyor gibi biraz. Ondan sonra bir yumuşama olacak. Yani onlar size gününü söyleyecekler aslında. Hangi gün gelin diye. Bugün mü, yarın mı, yarından sonra mı artık onlar hangi gün müsaitsiniz diye soracaksınız. Hayırlı bir iş için geleceğiz diye. Herkesin her şeyden çünkü haberi var. Ondan sonra bir yumuşama olacak. İş ciddiye bindi diye. İnat eden bir kişi bile direnci kırılacak aslında burada. Direnç kırma olayı olacak bu bir erkek tarafından. Zaten arkasında getirecek. Ciddi niyetini orada ortaya koymuş olacak. Ne olursa olsun bir şekilde nikahı da yapacak. Ondan sonra geri kalan yüzükmüş, oymuş, buymuş, geri kalanları olup gidecek. Korkuyorsunuz ama korkmayın. 2024 yılı çok mükemmel geçecek. Diş ağrısından böyle bir kıvranan biri var. Üç parayı bir araya getireceksiniz. Bir yere ödeme yapıyorsunuz. Size eşiniz bıraktıracak işi. Yani ben çalışır getiririm, sana gerek yok bir başkalarının yanına gidip de çalışmana diyecek. Aslında çok kıskanıyor da o yüzden dolayı çalışmanızı istemeyecek. Ha, evden çalışsanız ona bir şey söylemeyecek. Ama dışarı gidip de çalışmanıza izin vermeyecek. Başkalarıyla seni ne konuştururum ne görüştürürüm ne de o ortamda çalıştırırım diye çok farklı bir düşünce. Evet, kıskanabilir. Ben de istemem yani bir kadınların içinde bir erkeğin çalışmasını veya bir erkeklerin içinde bir kadının çalışmasını istemem. Yani mesela hani benim bu düşüncem, kendi hayatım için söyledim. Ama burada kendi kendinize evden böyle çalışarak ortamı ayarlayacaksınız. Çok güzel bir şekilde de oturmalar olacak. Düşüncelere saygı, istemiyorsa yapmayayım diye geri bir adım olacak yani. Huzurumu bozamayacağım diye. Ama evden daha çok güzel paralar kazanacaksınız.
Gelip gidip sizde gözü kalan birisi var burada. Geliyor gidiyor ama iç çekiyor ama olmayacak bir şey de var ortada, bir engel de var. Bir fesleğen gibi bir şey çıkmış şeyde, saksıda. Bir şey gelecek size, bir hediye. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.